Muhasebe derslerinde konumuz yedi B seçeneğindeki maliyet hesapları. Bir önceki videomuzda yedi A seçeneğini anlatmıştık. Şimdi yedi B seçeneğindeki maliyet hesaplarını anlatalım. Ee, ilk önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, maliyet hesaplarındaki ilk videolarda anlatmıştım ama tekrar etmekte fayda var. yedi ve yedi A ve yedi B'yi nasıl ayırıyorduk? Her yıl resmi gazetede bir tutar yayınlanıyor. Bu tutara göre belirliyorduk. Örneğin iki bin on iki yılında yedi A'yı mı kullanacak işletmeler, yedi B'yi mi? O zaman bakıyoruz hemen. iki bin on bir yılındaki aktif toplamı bir milyon sekiz yüz bir bin yirmi T L veya net satışlar toplamı üç milyon altı yüz bir bin dokuz yüz on dokuz T L'nin altında kalan üretim ve hizmet iş-, işletmelerinden isteyenler giderlerin izlenmesinde bu seçeneği uygular. Yani yedi B'yi uygulayabilir ama altında kalanlar isteyenler bu seçeneği uygular. Ha, yedi A'yı da uygulayabilirler. Ama bunun üzerinde kalanlar, bu tutarların üzerinde kalanlar mutlaka yedi A'yı uygulayacak. yedi B'yi bunlar kullanamaz. Yani daha, e, aktif toplamı çok fazla olan, net satışları toplamı fazla olan bu tutarları geçenler mutlaka yedi A'yı kullanacaklar. Ama bu tutarların altında kalanlar yedi B'yi kullanabilirler. İsterlerse yedi A'yı da kullanabilirler. Böyle bir ayrım var. Bu tutar her zaman güncelleniyor. Her yıl değişiyor. Takip etmek gerekiyor resmi gazeteden. Ona göre yedi B'yi, yedi A'yı seçebiliyoruz. Ee, bu uygulamada yedi B seçeneğinde giderler defteri kebirde, yani büyük defterde maliyet dönemi boyunca çeşit esasına göre izlenir. Yani gider çeşitlerini anlatmıştık. Gider çeşitleri işte ilk madde malzeme giderleri, işçi giderleri, işçi giderleri, memur giderleri, dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler gibi çeşitler vardır. Sadece bunlara göre izleniyor arkadaşlar. Daha fazla detaya girilmiyor bu uygulamada yedi B'de. E, maliyet çıkarma dönemlerinde söz konusu giderler gider dağıtım tablosu aracılığıyla fonksiyonlarına göre dönüştürülerek ilgili gider yerlerine ve hizmet veya mamul maliyetlerine veya sonuç hesaplarına aktarılır. Gider çeşitlerinin fonksiyonlarına dönüştürülmesinde ve ilgili gider yerlerine yüklenmesinde işletmeler isterlerse gider çeşidi hesaplarından ilgili gider yerlerine ve fonksiyonel gider hesaplarına aktarmalar yapılması gerektirecek kayıt düzenini seçerler ya da isterlerse eş zamanlı kayıt düzenini seçerek bu seçenek içinde kullan, bu seçenek içinde kullanarak yardımcı defterlerde fonksiyonel gider hesaplarını ve gider yerlerini izleyebilirler. Yani alt hesaplar gider çeşitlerini ve gider yerlerini izleyebilirler. yedi A'da yapıldığı gibi bir şekilde kullanabilirler.
Buradaki hesaplar önemli olan yedi B seçeneğindeki maliyet hesapları yetmiş dokuz ile e, başlamaktadır arkadaşlar. yedi ile başlayanlar yetmiş sekize kadar, işte yedi yüz, bir önceki videoda anlatmıştık, yedi yüz, yedi yüz bir, yedi yüz on, yedi yüz on bir, yedi yüz on iki, yedi yüz on üç, yedi yüz yirmi diye yedi yüz seksen, yedi yüz seksenlere kadar geliyor. Fakat yedi B'dekiler sadece yetmiş dokuz ile başlıyor. Yani yedi yüz doksan, yedi yüz doksan birde devam edecek. yedi yüz doksan dokuza kadar. Birazdan göreceğiz. yedi B seçeneğinde sadece bu hesaplar var. Bu hesaplar kullanılır. İşte bunlar da e, şunlar, şu hesaplardır arkadaşlar. Gider çeşitleri. Şimdi ben bir de şu alta bakın. İlk önce gider çeşitlerini anlatmıştım videomuzda birkaç ders önce. Dikkat ettiyseniz şöyle bir şey demiştik. Sıfır grubu ilk madde ma- ve malzeme, bir grubu işçi ücret ve giderleri, iki grubu memur ücret ve giderleri diye devam ediyor. yedi finansman giderleri mesela. İşte bu gider çeşitlerine göre arkadaşlar yedi B seçeneği hesaplara bölünmüş. Zaten yedi B seçeneği ne demiştik? Giderleri çeşitlerine göre izleyen bir seçenek. Bakın şimdi hesaplara baktığımız zaman bunu çok net bir şekilde anlayacaksınız. E, altta neydi? sıfır ilk madde malzeme. Demek ki burada yetmiş dokuz ile başlayacağı için yedi B hesapları hemen sıfıra da koymuş. yedi yüz doksan ilk madde ve malzeme giderleri hesabı olmuş. bir işçi ücret ve giderleriydi. yetmiş dokuzu koyduk. yedi yüz doksan bir işçi ücret ve giderleri. yedi yüz doksan iki memur ücret ve giderleri. yediye kadardı. En son yedi yüz doksan yedi finansman giderleri. Şuradaki hesaplar dönem içinde kullandığımız gider hesapları yedi B'de. Şu ikisi ise yedi yüz doksan sekiz ve yedi yüz doksan dokuzda bunları yansıtma hesabımız. Yani yedi yüz doksan sekiz yansıtma hesabımız ve, e, üretim maliyet hesabımız. E, üretim işletmelerinin kullandığı. Burada fark hesabı, e, yedi A'daki gibi yok. Sadece toplu bir şekilde hepsini birden yedi yüz doksan sekiz ile yansıtıyoruz. Ayrı ayrı mesela yedi yüz yedi A seçeneğinde yedi yüz onu yedi yüz on bir ile yansıtıyorduk. yedi yüz yirmiyi yedi yüz yirmi bir ile yansıtıyorduk. İşte yedi yüz yetmişi yedi yüz yetmiş bir ile yansıtıyorduk. Fakat burada şu yedi tane hesabın dönem içinde kullanıyoruz. İstersek tabi yerini çeşitini alt hesaplarla ayırabiliriz. Fakat yansıtırken sadece yedi yüz doksan sekizi kullanarak yansıtıyoruz. Nereye? Gelir tablosu hesaplarını. İşte yedi B seçeneği kısaca arkadaşlar böyle. Hesapların işleyişine gelecek olursak yedi A'daki gibi bir gider ortaya çıktığında bu hesapların borcuna kaydediliyor. İlgili diğer hesap alacak da olacak. Dönem sonunda da yedi yüz doksan sekize aktarılarak hesaplar kapatılacak. yedi yüz doksan sekiz hesabı da ilgili gelir tablosu hesaplarından gider hesaplarına aktarılarak bu hesapta kapatılacak ve burada yapılan giderler gelir tablosuna aktarılmış olacak. Hesapların işleyişi, e, hepsinin aynı. Ortaya çıktığında bu giderler borç olarak kaydediyoruz. Dönem sonunda yansıtma hesabı ile gelir tablosu hesaplarını aktarıyoruz.